Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine bomba gibi videoda karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni çıkacak mobil tır oyunuyla ilgili ee, bazı gelişmeler var. Bilmiyorum, belki görmüşsünüzdür. Belki de ilk kez bu videoda görüyorsunuzdur. Ee, şimdi bu gelişmeler görselde görmüş olduğunuz gibi yeni modellemeler üzerine arkadaşlar. Oyuna eklenecek yeni tırlar ve yeni dorseler oyunda olacak daha doğrusu. Çünkü oyunda çıkmadı. Yanlış bir cümle oldu demin, kusura bakmayın. Oyunda olacak yeni tır görüyorsunuz zaten Mercedes arkadaşlar. Ee, ve yeni dorseleri de ekstra görüyorsunuz değerli dostlar. Şimdi bu modellemelere dikkat çekecek olursak ciddi anlamda e, sağlam modellemelerden bahsediyoruz. Yani oyunda birçok özelliğin de e, bulunduğu ve birçok güzelliğin de bulunduğu bir oyun. Nasıl bir farklılık var oyunda? Ee, oyunda arkadaşlar hani böyle kendi özel yaşam alanınız oluyor. Yani eviniz oluyor. Evinizde şirket arasından küçük arabayla gidiyorsunuz. Taksilerle falan gidiyorsunuz. Onun dışında da kamyonlar var falan filan yani. Bu, bu konu zaten oyunun epey güzel olacağını e, belli ediyor. Fakat şimdi şöyle bir soru var. Benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Bu oyunun boyutu ne olacak? Bu oyunu hangi telefonlar kaldırabilecek? Bu oyunu her telefon kaldırabilecek mi? Ya da kasacak mı? Kasmayacak mı? Çünkü sonuç olarak modellemeler çok kaliteli ve çok net. Yani e, böylesine sağlam, böylesine net görünen bir e, oyunu her telefon kaldırabilecek mi sorusu aklıma geliyor arkadaşlar. Benimki kaldıramaz, o kesin. Çünkü benimki yaklaşık dört beş senelik bir telefon. Eee Ben bilgisayardan da oynayabilirim de yani e, ekstra bilgisayar olmayan kardeşlerim nasıl yapacak bilmiyorum. Ama oyunun boyutu küçük de olabilir ama küçük ihtimal veriyorum. Ona çok düşük ihtimal veriyorum. Yani benim tahminimce yine bir gigabaytın üstündedir. Yani e, bundan dolayı her telefonda kaldırmayabilir. Bekleyip göreceğiz. Onu artık zaman gösterecek. Benim tek endişem o yönde arkadaşlar. Onun dışında oyun gayet güzel ve sağlam oluyor.